Serdar kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Parke nasıl yapılır? Ya da döşenir. Parkeye e, ilk nasıl başlanır?
İlk başlarken duvarın düzlüğünden emin olmak lazım abi.
Zeminin
Zeminde tabi tesviyesi falan çok güzel nemsiz olması lazım.
temizliği de.
Yani temizliği, o alçı parçaları, zeminde herhangi bir bozukluk olmaması gerekiyor.
Şurada cıvatalar görüyorum. İlk başlangıcı noktası ayarı sanırım.
Evet, onlar ayarlı abi. Onlar bize özel bir şey. Bir buçuk.
Kenar, kenardaki boşluklar ne için?
O kenardaki boşluklar parkeler zamanla genleşme yapar abi. Uzama yapar yazın sıcakta, kışın soğukta.
Hı hı.
Onun için bir hareket alanı sağlıyoruz onlara.
Bu kesinlikle lazım anlaşılan.
Evet, onlar olmadan parke şişer.
Hı hı.
Evet.
Köşeyi kesmeden önce nasıl ölçü aldığını izlediniz arkadaşlar. Şunun ucuna bir tane taktı. Arada kalan boşluğa ölçü aldı. Hemen ortaya da bir tane ince takarak sabitledi orayı da. Kilitlemeyi nasıl yapıyorsun Serdar Usta?
Bunu zaten kendi, kendi sistemi var, yuvaları var.
Yuvalar var, yerleştiriyorsun.
Şöyle ufak bir kaldırma hareketiyle, bir de üstüne basmayla.
Küt diye oturuyor yerine.
Evet, kendisi kilitli zaten.
Baştan alalım Serdar Ustam. Şu anda hiç çekiç vurmadan, takas kullanmadan e, arkadaşlar başka hiçbir yerde göremeyeceğiniz bir tekniği gösterecek Serdar Usta şu anda bize. Kilitleme yaptın. İşlem tamam mı?
Tamamdır. Bundan sonra.
Bunu herkes başaramıyor mu Serdar Usta? Ya da bilmiyorlar mı? Hiçbir aralık yok.
Çoğu kişi bilmiyor. Çoğu kişi de nasıl diyeyim, çekiç takozu sesinden hoşlanıyor ama anlamadım onu.
Bunun bir tılsımı var mı? Herkes becerir mi? Bayağı herkes.
Herkes becerebilir de biraz işte kabiliyet gerektiriyor.
Kesinlikle öyle düşünüyorum. Şu anda hiçbir boşluk kalmadan güzelce yaptım valla. Önce bir yerleştiriyorsun, sonra hafif bir kaydırıyorsun.
Evet, sonra da biraz kaba kuvvetle
Bir daha görelim. Bakın arkadaşlar, hafif yerleştiriyor. Olmadı bu sefer.
olmadı.
Yerleştirdin, ileri doğru kaydırdın, oturttun, tamam. Şık, tamam. Cukladan oturdu vallahi. Aynı şekilde biraz beriden yerleştirdi, kaydırdı. Vay.
Şimdi
Eh, e, boşuna demem işte her şey erbabının elinde güzel diye. Yapa yapa değil mi? Alıştın.
aynen öyle. Yaklaşık on senedir zaten bu işteyiz.
Görüyorsunuz arkadaşlar. on senedir yapıyor mu Serdar Usta? Genç yaşta maşallah.
Evet. on senedir.
Evet. İzliyorsunuz Serdar Usta'yı. Çekiç yok, takas yok, şu yerleştirme aparatı yok. Sonra bir sıkıntı olmuyor değil mi Serdar Usta? Aynen.
Hayır, hiçbir sıkıntısı olmuyor.
Tamam.
Aynı çekiş takoz döşenmiş gibi.
Tamam. Bak daire benim ha, haberin olsun. <laughs> Arkadaşlar hiçbir sıkıntı yok. Ben Serdar Usta'ya inanıyorum. Tavsiye ederim işçiliklerini, yaptığı işleri. Ee, mesela Usta hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın? Trabzon'dan hemşerim.
Serdar Usta
Evet. Serdar Usta şıkır şıkır geçiriyor.
yine ustalığını konuşturuyor.
Evet, hiç affetmiyor vallahi. Haşıt. Tamam. Biz de izliyoruz. İzlerken de öğreniyoruz aynı zamanda.
Serdar tarif ede ede döşün.
Serdar Usta, bir sıkıntı olduğunda sonradan müdahale kolay oluyor mu?
Kilitli olduğu için aynen nasıl diyeyim, yapboz gibi. Tekrar söküp hani bozulan parçayı alıp tekrar aynı parkeden döşeyebiliyoruz üstünü.
Hı hı. Bozulma sanırım çok az oluyor da kabarma oluyor. Genelde kabarma sıkıntısı yaşıyor.
Kabarma da az önce göstermiş olduğum gibi o kenar boşluklarını tam ölçüsünde vermedikleri zaman uzama yapınca parke iki duvara dayanıyor, ortası yükselti yapıyor.
Hı hı. Dayanıyor çünkü esneme alanı kalmıyor değil mi?
Evet.
Kenar boşluklarını iyi vermek çok önemli. Peki. Serdar Ustam teşekkürler. Anlatımların için, faydalı bilgilerin için.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler. Köşeleri, uçları da güzelce işaretliyor Serdar Usta. Sonra da orada kesme makinesi var. Onunla kesimini gerçekleştirip döşeyerek gidiyor arkadaşlar. Şu anda Serdar Usta'nın elle döşediği parkeleri izliyorsunuz. Hiçbir yerde kesinlikle bir boşluk veya dokunma yok. Gayet güzel görünüyor. Gayet iyi, eline sağlık. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz.